Selamlar değerli arkadaşlar. altı Ağustos iki bin yirmi iki A yüz bir aktüel ürünlerinde gıda temizlik malzemeleri var. Buyurun birlikte inceleyelim bakalım neler geliyormuş. Ahir'den kaymaklı sürülebilir peynir yedi yüz gramlık kutusunda otuz dokuz doksan beş. Omo sıvı deterjan bin altı yüz doksan mililitre. Bu da altmış dört doksan beş sıvı deterjan ihtiyacı olanlar için. altı Ağustos A yüz bir market indirimlerinde lavaş küri peynir dört yüz gramlık kutusunda otuz dört doksan. Çokokrem kakaolu fındık kreması var. Haftanın yıldızları A yüz bir kampanyalarında yarım kilogramlık kutusunda yirmi altı doksan beş. Doktor Oetker'den krem şanti. Bunun böyle tekli, ikili, üçlü böyle çeşitli paketleri var. Bu üçlü kutusu yetmiş beş gram, her biri yirmi üç doksan beş. Banvit piliç şinitzel yedi yüz gram, direkt ısıtıp yiyorsunuz. yedi tane var içerisinde, yirmi beş elli. Pınar hindi salam beş yüz gramlık ambalajında yirmi iki yirmi beş. Lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Sizlerin destekleriyle büyüyoruz. Maret dana kokteyl sosis üç yüz gram yirmi dört doksan beş. Bozbeyi olgunlaştırılmış klasik inek peyniri altı yüz gramlık kutusunda elli dört elli. Kilosu da herhalde yaklaşık böyle bir doksan liraya mı filan geliyor. Pınar krem peynir dört yüz gram yirmi dokuz elli. Eti hoşbeş gofret, hoşbeş severler burada mı? Çilekli, fındıklı ya da kakaolu, her biri sekiz elli. on T L ve üzeri alışverişler A yüz birin bildiğiniz geleneksel kampanyalar arasında. Dardanel ton balığı yüz seksen beş gramlık ikili kutusu kırk dört doksan. Colgate Triple Action diş macunu yetmiş beş mililitre yedi doksan. Colgate Super Flexi diş fırçası yine on T L ve üzeri alışverişlerde bir artı bir iki tanesi on dört doksan beş. İzleyip beğen butonuna bastığınız için teşekkürler. Bildirim ziline tıklayıp da tümünü aç demeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.